Abi gelemem diyorum.
Oğlum gel diyorsam gel lan. Çok kötü şeyler oldu.
Ya ne oldu söylesene.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ömer dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimiz ve tüm detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce Ömer dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ömer dizimizin yeni bölümünde Gamze'yi ve Ömer'i daha da sıkıntılı bir süreç bekliyor olacak. Erdal ve Gamze Ömer yüzleşmesinde gergin anlar yaşayacak. Ömer ve Erdal arasında ise öfke hakim olacak. Kandırıldığını düşünen Erdal ikiliye yaptıklarının hesabını soracak. Öte yandan Yaman ve Emine arasında yakınlaşma başlayacak. Fakat Hakan ve Zerrin ikilinin mutsuzluğu için adeta yarışacaklar. Nisa ise Hakan'dan ayrılmaya kesin karar verecek. Şefi'nin sözlerinden etkilenen Nisa kendi hayatını yaşamak için kendisine bir şans verecek. Reşat Hoca ise maalesef görevinden alınması sonucunda büyük sıkıntılar yaşayacak. Zerrin bu durumu kendi lehine çevirerek Reşat Hoca'ya yakınlaşmak isteyecek. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Şimdilik analizimiz bu kadardı. Peki ya yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Ömer dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlarım.
Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.